Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta galiba bunun yeni aksesuarı geldi. Hadi inşallah yeter. Yetmezse biraz. Hayır ya, ben böyle bunu almaya çalışacağım. Biraz görev yapayım ben. O benim 48'e kadar görev yapmam lazım. Hiç bakmadım şuraya falan ne kadar şey gelecek. Keşke baksaydım ya. Keşke böyle sonradan ödeme hakkı olsaydı. Evet, bu neymiş? Bu saldırısı sırasında ayağıyla yere çok güçlü bir vuruş yaparak yakındaki düşmanları 1,5 saniyeliğine yavaşlatır. Maç başına 3. Aksesuarlar savaş kutularından çıkar diyor. Benim bayağı bir görev yapmam lazım. 48'e kadar gitmem lazım hatta. İsterseniz ben bir yapayım bayağı bir görev. Yani benim buradaki görevlerin hepsini bitirmem lazım işte. Neredeyse. Yani ödül avı, ben bunu yaparım. Neyse şimdilik ben videoyu durduruyorum. Böyle gelince yani ben çok uğraşacağım yani. Bir like'ınızı ve aboneliğinizi alırım. Yani bayağı uğraşacağım ya. Sizin için yani onu denemek için ilk ben çekeceğim galiba. Love, YBC, Lord Enzer falan onlar çekemeyecek yani. Ben düşünüyorum bu. Yani bilmiyorum, ilk ben çekiyorumdur belki. Neyse şimdilik durduruyorum kaydı. Ve görüşürüz. Şeyde. Neyse boşverin, görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar ben bir şey karar verdim. Oyunda oynadıklarım yerleri siz de görün istedim. Yani neden Daryl'a girdim onu da bilmiyorum. Ne bileyim görev vardı diye. Önceden onu yapıyordum çünkü. Ya işte böyle de internet gidiyor arada. Ah. Ama internet gidiyor, saymam ben. Super Gay mi? Oha, adamın ismine bakın. Super Gay. Oha. <laughs> Gayler ölsün. Gayler kötüdür. Ah. Ama bakın işte orada. Ah. Allahu Ekber. Aga be. Anne bir çıkıyorum.
Bazen bazı yerleri keseceğim böyle. Aa. Ama adamlar bizi çok pis sıkıştırdı ya. Sinir oldum. Şuna bakın. İnternet gidiyor gidiyor. Bakın 5'e kaç ya? 5'e 30. Kanka öldürün ya. Hadi. Ana. Hadi kazanıyor muyuz? Aga be. Ben bir karakter değiştireceğim. Bu arada kulübümüze bekleriz. İşte böyle 6000 kupa üstü olanlar gelebiliyorlar. Ya da siz yorumlara yazın kaç kupaysanız o kupaya kadar düşürürüm. <laughs> Bakın hatta kıdemli hediyemizdir yazıyorum yani. Kıdemliler hediyemizdir. Yani siz gelince yani bir bayağı bir kupa olunca mesela 30 kupa, ay 30 kupa demiş. 30 kişi ya da 20 10 kişi falan gelince şeye turnuvalar olacak. Turnuvalarda da bir kişiye yani kazanan kişiye bir gün yani bir haftalık başkan yardımcılığı verecek. Ama bu şeylerle şunlarla falan oynarsa, böyle kupalarla oynarsa bir şey demiyoruz tabii ki de, ya da oynarsa bilmiyorum, belki rütbesini düşürebiliriz yani. Giden yapabiliriz işte. Açık katılım belki böyle ben 15.000 kupa olunca belki buraları şey yaparım falan. 13.000 kupalar özel yapabilirim. Ve de sadece davetle yapabilirim. Yani bekleriz. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Sonra yani ben 7 kazanma olunca yani 7 kazanma olunca ben tekrardan başlatırım videoyu. Bay bay şimdilik. Aa ben <laughs> devam ediyormuşum la videoya. Hiçbir yere de basmamıştım. Niye şey olduysa. Hep bana dalıyorlar ya. Sinir oldum yemin ediyorum.
Durmuyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. 7 maç kazanınca devam edeceğimi söylemiştim. Bir de Tik'le buralara kadar geldim. Tik'in de görevi vardı. Hasar vermeydi galiba ya da iyileşmeydi, hiç bakmadım. O da 250 artı gelecek. 500, 250 artı 750 galiba. Buralara kadar Tik'le geldim. Çünkü böyle 3 tane şey yaptığı için hep geri çekilip vurdum ama Jessie beni biraz zorlayabilir. Karşı takımda galiba Jessie var. Evet var. Jessie maalesef. Evet. Belki de bu Bull'un şeyini bugün alamam ya da sizinle alamam. Ama aldığım zaman hemen videosunu çekeceğim. Tilki aldım. No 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 no. Birisine daha vurursam. Ya öf ya, şu benim kafamı patlatıyorlar ya, çok sinir oluyorum. Galiba bu maçı da kazanacağız. Yani muhtemelen, çünkü baksanıza. Hem ben iyi oynarım hem de karşı takım. Ay bizim takım. Pardon. Ah. İşte ben iyi oynayayım deyince gidiyorum. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. İki deli, neyse telif yemeyelim şimdi. Aa, gerizekalı görmedim ben. Ben bu maçı kazanamayacağız. Muhtemelen. %100 kazanamayacağız. Aga be. Neyse tekrar oynayalım çünkü ben o üstten şeyin geçmesini çok istiyorum. Kupaların falan. Bu videoyu 10 dakika yapmayı çalışacağım. İnşallah mega kutu gelecek. Oradan da ya inşallah şey gelir, aksesuar gelir. Bunun aksesuarı. Onu deneyebiliriz.
Tost yiyecek misin?
Evet, annem girdi odaya, baskın yaşadık. Yiyeceğim ama. Yiyeceğim anne. Bir şey dedi ama hiç duymadım, yiyeceğim. Basıldık.
Oo iyi. İnşallah bunu kazanabilelim. Ya da ben konuşunca ama bir şey yapamıyorum. Anlamadım ki. Ah. Üf. Heh. Kurtardım seni. Bir can borçlusun. Ben bir konuşmayayım bence. Çünkü ben konuşunca bir şey yapamıyorum. Hadi kazanacağız lan. Hadi lan kazanacağız. Kazanacağız. Aa, bir tane ya. Ben konuşmayacağım. Konuşmak istemiyorum yani konuşursam. Yani konuşunca ben bitiyorum. Şimdi susacağım. 3, 2, 1. Tıp. Tıp mıydı neydi? Neyse işte. Neden konuşmuyorsun demeyin ha. Konuşunca yapamıyorum. Allah. Lan bir sürü kafam var, niye yapmıyorsun? İnşallah internet gitmez. Çok korkuyorum. O alan ikisini de ben alırım. Şu mega kutuyu açtıktan sonra videoyu bitireceğim çünkü video çok uzun oldu. Heh. Kendi elleriyle ölüme gitti.
İki de neyse. Söylemeyeceğim ya. Ne söylüyorum şey. Aa, kendi ellerimle ben de öldüm. Video çok uzun oldu ya. Hemen bitsin maç. Lan bakın bakın görevim var. Video çekiyorum. YT yazıyor orada. Bakın. Lütfen. Hii, kazandım. Bunu da bitirdik. 26 mı? O kadar mı? Evet, 750 dediğim gibi. Ah be, çok az kalmıştı. Aa, mega kutu değil. Doğru. 30 taş gelseydi belki. Hiçbir şey almadım. Neyse, bir küçük bir tane daha görev yapalım. Çünkü ben 30 bin puan 5. Tamam, bunu yapalım. 3 maç kazanıp futbol oynayalım. Yani ben şimdi kaydı çünkü bayağı uzun bir video olacak bence. Son maçı siz de izleyin istedim. Yani cidden o kadar noob insanlar geliyor ki. Yani o kadar noob insanlar geliyor ki yani. Oyuna para yatırıyorlar. Boşu boşuna yani. Mortis. Nefret etmiyorum senden ama. Dynamike gibi konuşacağım. Çok nefret ediyorum senden. Yani Dynamike olarak konuştum yani. Mortis'ten nefret etmiyorum ben. Keşke zıplama olsaydı var ya. Oldu. Hey hey hey! Attım golü. Ya yapıyoruz bu sporu abi. Konuşmamam lazım. Konuşursam ölürüm. <laughs> Neyse ölmeyeyim. Oh yeah, bitti maç. Ve aa, bu arada ben şeyi açınca da gelecek. Ben şeyi açınca, mega kutuyu açınca belki Bismillahirrahmanirrahim. Video şansıyla olmadı. Neyse tamam. Olabilir ama yer sarsıcı. Aldık bunu. Şimdi merak ettim. Şey ne yani oran. Bir tane daha aksesuar var mı? Yok. No. Niye gizemli savaş çıkmıyor ya? Çok yüksek şey var ama çıkmıyor. Bir Bull'u da deneyelim. Ondan sonra video bitsin artık yani. Yok. Şimdi değil mi? Hatta ben futbol çayırda deneyeceğim. Sen değil. Evet. Şimdi 3-2 başla. Orada ben tek oynayamıyorum nedense. Yani şey. Hesaplaşmada. Tek hesaplaşma oynayamıyorum. Yani oynuyorum da bazen görev olunca oynuyorum. Biraz bu gameplay videosu gibi oldu ama işte yani ne bileyim, bunun aksesuarını almak için. Vay Laz abi. Biliyorsun. Ha, benim şey yaparken basmam lazım. Ah be. Kurt çocuk ya. Dönmeyeceğim. No dönmek. Ah. Neyse, görmüş oldunuz en azından. Görmüş oldunuz en azından aksesuarı. Ama şöyle bir kötü yanı var. Böyle aksesuar böyle giderken kullandığınızda siz de duruyorsunuz yani bununla beraber. Devam etmiyorsunuz yani şey yapmaya. Ama yine de alanını gördünüz yani, büyük bir alanı var. Yani şey, Jackie gibi bir alanı var neredeyse. Yani neyse arkadaşlar, dur bir, benim kameram açılıyor mu? Bir bakayım. Neyse açılmıyor, ben onu bilmiyorum, belki bulurum. Çünkü tabletten video çektiğim için yani. Şuradan çıktığı için videolar. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun, en yüksek kupalı karakter var. <laughs> Neyse bu videolukta bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada sağ üst kattan da önceki videoya ulaşabilirsiniz. Bye bye.